Bu ilginç ve güzel ayrıntıyı biliyor muydunuz dostlarım? Hatırlarsanız dostlarım, ilk Doctor Strange filminde Doktor Strange'imiz Agamotto'nun gözünü çalmış, çaldığı gözle elmayı tekrardan oluşturup Tashanti'nin kitabının ise eksik olan sayfalarını tekrardan bir araya getirmiş. Wong ve Mordo abimiz Doktor Strange'i yakaladıktan sonra ona bunu yapmamasını, çünkü zaman döngüsünden bir oynama yapabileceğini ve her şeyi yerle bir edebileceğini ve her şeye zarar verebileceğini söylüyor. Ve bunu Doktor Strange'in nasıl yaptığını merak edip sordukları zaman ise Doktor Strange'in
Yaptın?
Hı?
Bunu anlamak için bile gerekli olan büyüleri nereden öğrendin?
E, fotoğrafik hafızam güçlüdür. Bu sayede lisans ve doktoramı aynı zamanda bitirdim.
Az önce yaptığın güçlü bir hafızadan fazlasını ister.
dedikten sonra Doktor Strange ikide ise yasak kitabın yakıldığını ve yok edildiğini hepimiz gördükten sonra